Evet, ikinci kısma hoş geldiniz. Tabii ki yetmeyecekti e, bir video. Şimdi göz makyajı için devam ediyoruz. Hangi kalemi seçiyorsun? Gri var, kahverengi var ve de nude var.
Nude.
Nude, tamam. Onu sürelim. Evet, nude olanı içine sürüyorum. Bu gözüm gene biraz şey yaptı ama. Şimdi rimel seçeceğiz. Biri kahverengi, biri siyah. Bu kahverengi, bu siyah.
Hmm, kahverengi siyah.
Siyah, tamam. Şimdi rimelimizi sürelim. Video kısa olduğu için hızlı hızlı düşürdüm. Şimdi dudak kalemleri var. Dudak kalemlerinden bir tanesini seç.
Ee, bu.
Bu. Tamam. Farmasinin iki yüz yirmi üç numarası.
Neden altlarına sürüyor?
Dudak kalemi çünkü bu.
Ha, anladım.
Çerçeveliyorum.
Hı.
Şimdi ya parlatıcı seçeceksin. Yani lip gloss ya da e, ruj seçeceksin.
Parlatıcı.
Parlatıcılar bu tarafta. Bunlar da ruj. Hangisini seçiyorsun?
Hmm.
Evet. Bunu seçti kızım. Golden Rose'un bu yüz beş numaralı parlatıcısını. Parıl parıl bir makyaj yaptırdım buna. Rengarenk. Böyle bir makyaj. Nasıl oldu? Güzel oldu bence.
En son muydu bu?
Evet, bu sonuncuydu. Dudakla bitirdik makyajı. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Tamam.